Durumu nasıl?
Doktor bey birazdan bilgi verecektir size.
Doktor bey, komiser Ayça, durum nedir?
Maalesef haberler iyi değil. Kurşunlardan biri omuza yakın bir yere girip çıkmış. Ama diğer kurşun kalbe giden ana damarlardan birine saplanıp kalmış. Elimizden geleni yaptık. Fakat çıkaramadık.
Yani bu ne demek oluyor?
Hastamız bitkisel hayata girdi.
Yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Bekleyip göreceğiz. Müsaadenizle.
İkinci mi bu?
Evet, girip çıkan kurşun olabilir bu. Üzerinde kan var.
Bir tanesi de kurbanın üzerinde. Demek ki 4 kovan bulduğumuza göre bir kurşun daha almalı.
Neredeyse bütün ön cepheyi taradık. Yok.
Bir daha tarayın. İçeriye de bakın. Belki kapı ya da pencere açıktı. Direkt içeri de girmiş olabilir.
Tamam, hemen bakıyoruz.
Kimin o?
Berk'e aitmiş. Kostüm odasında şahsi kıyafetleri de var.
Güzel. Adama ait ne var ne yoksa alın. Tamam.
Bir çekirdek daha buldum.
Nasıl ya? Ben de bir çekirdek daha buldum. Toplam 5 çekirdek etti.
Demek ki bir kovan daha var.
Herkese söyle o kovanı bulmamız lazım.
Tamam.
Balistik raporuna göre gerçek mermilerden ikisi Atakan'ın kullandığı silahtan atılmış.
Al işte, biliyordum abicim ben.
Acele etme Selim. Diğer iki kurşun da Atakan'ın dizideki adamlarından birini oynayan Ali Turan'ın silahından çıkmış.
Peki diğer silahların şarjörlerini de o değiştirmiş olamaz mı?
Her iki silahın şarjörü değiştirildiyse başka biri de yapmış olabilir.
Tabii önemli olan Berk'in üstünden çıkan kurşunun hangi silahtan atıldığı.
Ama en azından artık birinin Berk'i öldürmek istediğini biliyoruz.
Ve dışarıdan ateş edilmiş olma ihtimali de elenmiş oluyor böylece.
Büyük bir ihtimalle.
Ama yine de Berk'i vuran kurşunu incelemeden bir şey söylemek çok zor.
Peki kovanlardan bir yere varamıyor muyuz?
Ben balisteye söyledim bile Selim. Kovanlarla mermi çekirdekleri karşılaştırıldı. Hatta kısmi parmak izi bile var. Ama maalesef karşılaştırma için yetersiz.
Efendim? Ne? Tamam, geliyorum. Tamam, panik yapmayın. Gerekirse ben bir açıklama yaparım. Berk ölmüş. Basın olayı haber almış bile.
Bir açıklama yapmamız gerekecek.
Katili bulsak daha iyi bence.
Sabah 10'u çeyrek geçe Berk Sümer ağır yaralı olarak hastanemize getirildi. Kalbe giden ana damarlardan birine saplanan kurşun çıkarılamadı. Bitkisel hayata giren hastamız yoğun bakıma alındı. Ve maalesef akşam 20.43'te Berk Sümer'in beyin ölümü gerçekleşti.
Fatih Bey. Bir açıklama yapacak mısınız Efendim bir açıklama yapın lütfen. Kazanın nasıl olduğu hakkında bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar, basına daha sonra açıklama yapacağız. Şimdi acımız çok büyük. Berk, çevresinde çok sevilen, başarılı bir oyuncuydu. Sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum.
Hadi Zeynep'ciğim ama ya. Kendine gel biraz.
Ne yapayım Selim? Elimde değil.
Hadi Zeynep'ciğim gel biz seninle biraz hava alalım.
Ya hadi siz bir dışarı çıkın biraz hava alın kendinize gelin.
Sen gelmiyor musun?
Ben otobüse gideceğim.
Ben de geleceğim.
Ya Zeynep saçmalama ama ya.
Selim lütfen. Hadi.
Hay Allah'ım tamam hadi bakalım hadi.